Alanlar yaratabilecek bir beysiniz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin haritasına çok benziyor haritanız.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Dönüştürücü ve değiştirici bir işlev. Yenileyici. Siz bir yenileyicisiniz.
Estağfurullah.
Evet, yenileyicisiniz siz. İnsanların bilinçlerini yenileyebilme potansiyeline sahip bir beysiniz.
Estağfurullah.
Anlatırım. Anlattıkça açılır. Anlattıkça Muhammedi bilinçle, Muhammedi beyin frekansıyla bağlantıya geçersiniz.
İnşallah. İnşallah hocam.
Anlattıkça yenileyici işlevler oluşturma, Habir esması. Siz Habir esmasını çok yoğun bir şekilde
Ya Habir.
ortaya koyabilme muazzam bir döngünüz var.
Evet.
Bak bu harita böyle bir harita.
Estağfurullah.
O yüzden o kitaplar geliyor.
Estağfurullah.
O yüzden bir astrologdan fikir alıyorsunuz. Niye sürekli dolunaydan bahsediyorsunuz? Siz dolunay etkisinde doğmuş bir beysiniz.
Estağfurullah.
Biz Muhammedi bilinci anlattıkça Allah'ın kelamını, Allah'ın Resul ve Nebisini insanlara anlattıkça o güzellikler yeşermeye başlar, bir toprağa ekilmiş misali. Çünkü deccaliyet sisteminin, deccaliyet mekanizmasının e, çok yoğun bir şekilde kendini gösterdiği ve maalesef ki iblis dediğimiz, o da şeytan değildir, o iblis.
Evet. Evet. Evet.
İblisin insanların firavun nefsine sürekli olarak tohum attığı bu dönemde hızla, hızlanan her şey, her şey hızlandı.
Evet.
Her şey çok hızlandı. Hayat hızlandı. Oysa hayat yavaşlık ister. Hay esmas. Bak nasıl nefes alıyoruz. Yavaş yavaş hiç duymuyoruz. Ve dünya ne kadar güzel bir şekilde dönüyor değil mi? Eğer
Evet hocam.
hayatın merkezinde birbirimizi telefonlara bakıyoruz. Birbirimize bakmıyoruz artık.
Evet.
Secde ettiğimiz firavunumuz bu deccaliyet sistemiyle birlikte tek gözü kalmış bir şeytan misali hepimize karanlığı enfoze ediyor. İşte sizin işleviniz burada çok önemli. Siz isminiz gibi Bunun hakkını vererek arif insanlar yetiştireceksiniz. Arif olmuş çocuklar.
İnşallah. İnşallah hocam.
Bunları yetiştirmek, yazmak, değerlendirmek, o insanlara bilgi aktarmak, o insanlara anlatmak, yenileyici işlev görmek, o tohumları, o organik tohumları kendiniz ekin. Bitki ilmiyle ilgilenmek, siz bitkilerle mesela fitoterapi, muazzam şifa verirsiniz, aracı olursunuz insanlara.
Evet. Cenab-ı Allah razı olsun inşallah.
Sen şunu kullan, iyi gelir dediğiniz her şey iyi gelir insanlara. Siz içgüdüsel olarak bilen bir adamsınız. Bu çok önemli sizin için. Siz bir dönüştürücüsünüz ama siz kendinize saklayamazsınız. Birkaç kitaba yazıp bunu ben yazdım olmaz. Yetiştireceksiniz.
Estağfurullah. Biz yazmadık hocam.
İnsan bu harita yazdırıldı.
O yazdırıldı, biz yazmadık.
Aracı.
Evet hocam.
Hı. Şimdi o yüzden işte bakın. Siz şimdi anlatıcı işlevine girmeniz gerekiyor. Sizin kuzey düğümünüz kovada. Ne diyorum size? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin haritasına çok benziyor haritanız.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Bunu kullanmanız gerekiyor. Nasıl kullanacaksınız? Öğrenciler, yeni insanlar, yeni kişiler yetiştireceksiniz. Böyle yeşerecek, yeşerecek, laleler, güller yeşerecek etrafınızda.
İnşallah hocam. İnşallah.
Bunları yapmanız gerekiyor ve bir eser hazırlamanız gerekiyor. Çok önemli.
İnşallah.
Nedense Hazreti Osman Efendimizle bir bağınız var. Ne olduğunu bilmiyorum. Bunu okuyun, tefekkür edin biraz.
Doğrudur hocam.
Ahlakın ve edebin timsali. Bunu okuyun ama bir yüzünüzde Hazreti Ömer'e dönük olsun her zaman.
İnşallah.
Çok önemli.
İnşallah hocam.
Temel ilimle Hazreti Ali'ye kubbe, temelimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Omuzlarında Hazreti Ali'yi taşıdı ve ne dedi? İlimle putları kıracağız. İşte siz de Muhammedi bilincin omzuna binip orada o putları pat pat kıracaksınız ama yerinizden kalkmanız gerekiyor. Harekete geçmeniz gerekiyor.
İnşallah.
Bir şeyler yapmanız gerekiyor.
İnşallah hocam.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyorum. Jüpiter'in burada olmuş olması çok büyük yüce gönüllülük verir. Ayrıca dini konularda, e, felsefi konularda, tevazuda, mütevazilik çok dolu dolu bir insandır. Kendisiyle oturup hayat üzerine, gelmiş geçmiş üzerine veyahut da bu dini konular üzerine çok güzel sohbet edilir ve bu konularda da aşırı derecede bilgilidir.
E, Arif Bey'in Merkür'ü ise nerede? Kova burcunda. Görüyor musunuz? Güneşi Kova burcunda. Venüs'ü Balık burcunda, Rahu'su ise Oğlak burcunda. Her şeye karşı koşulsuz sevgi içerisinde ve koşulsuz teslimiyet içerisinde. Haritası çok güzel. Dini konular üzerine, Allah inancı üzerine, e, tam bir İslam insanı gibi, tam bir Müslüman gibi hayatını icra ettiriyor olabilir. Çünkü Jüpiter'i Yay burcunda. Bu çok güçlü bir yerleşim. Haritasındaki yerleşimler çok güçlü. Bir kere çok büyük bir üçgeni var burada.
Hayata geliş misyonu, e, ikili ilişkiler, rekabet e, ve e, bir şeyleri böyle nasıl diyeyim, e, kendi gelenek dışı isyankar bir enerjiyle anlatma modeline sahip. Çünkü Ay Burcu Başak'ta ve Başak Burcu da Denebola denen bir sabit yıldızla kavuşumda. Yani bir şeyleri isyankar bir enerjiyle, alışılmışa karşı hani böyle kuzu kuzu meme giden tavırdaki insanları bir uyandırma, hani onlara bir yol gösterme, bir bir şeylerin farkındalığını, bir misyonu e, taşıyan bir ruh. Şimdi Balık burcu kendisi, on derece balık, güneş balıkta. Balık burcu ilahi adalet, evrensel sevgi, ilahi olanla birleşme ve e, kendini biraz teslimiyet, akışa bırakmayla alakalıdır. Özellikle maddi alanında Balık burcu e, ve Merkür balıkta e, böyle e, şifalanma enerjisi ve şifa verme enerjisi çok kuvvetli bir insan olduğunu gösteriyor. Şimdi e, bunun dışında Neptün Yay burcunda, bu da bir şeyleri aslında e, yurt dışı temalı olarak, genel, evrensel olarak yaymak, uyandırmakla alakalı. E, Peygamberimiz gibi e, bir şeyleri, insanları uyarmak, insanları ikna etmek, insanlara bir farkındalık göstermeyi hedef ediniyor. İkisinin de haritasında aynı yerde e, kesişmişler. E, dolayısıyla e, bu e, insanlar aslında karmatik olarak, yani karma olarak aynı aileden veyahut da geçmişte bir temasları olan, e, onun şeyinden gelmiş, onun ailesinden mensubu biri olabilir. E, dolayısıyla böyle bir e, o misyonu taşıyan, temiz kalbe sahip bir insan. E, bu kişinin zaten kapalı alanda görüyorum ben genellikle. Yani kapalı alanda böyle e, vaazlar verirken, bir şeyler okurken, belki hatim indirirken, belki Kur'an okurken veyahut da işte e, Gene Kur'an-ı Kerim'le ilgili bir şeyler yazarken, araştırırken özellikle araştırma ve eğitimsel yönü de güçlü bir insan çıkıyor. Jüpiter'i Oğlak'ta ve on ikinci evde zaten onun e, yani zevk aldığı hayatta onu böyle nefes, nasıl biz nefes alırken bir şeye ihtiyaç duyarız. O böyle araştırmaya, okumaya, bilgiye ihtiyaç duyuyor. Bilgiyle mutlu. Bir şeyleri öğrensin, öğretsin, insanlara aktarsın, insanlara bir bilgi getirsin, bilgi götürsün, bunu seviyor ve bununla büyük bir sorumluluk almış bununla ilgili. Kendi de yalnız kaldığında veya insanlarla bir aradayken kapalı bir ortamda sürekli e, iyi niyetle, temiz kalple bir şeyler anlatmaya çalışıyor, bir farkındalık yaratmaya çalışıyor ve e, bununla mutlu oluyor. Yani yaşamdaki yolu bu. Aslında e, maddi açıdan zorluklarla büyümüş bir çocuk olduğunu gösteriyor haritası. Fakat kendisi e, bir şeyleri gerçekten başarmış bir insan, azimli, güçlü bir insan. Özellikle Allah inancı, kalbi o kadar temiz ki attığı adımların karşılığını e, hak be hak alıyor. Şimdi e, Ay Burcu Başak'ta sekizinci evde şifa özelliği çok var. Yani enerji, şifa e, veya birinin üzerine bir şey okuduğu zaman, üflediği zaman e, nefesi de çok güçlü bir insan olduğunu gösteriyor haritası. Merkür Balık'ta özellikle balık suyla ilgili olduğu için sıvılarla ilgili konularda şifacılık veriyor. Çünkü tam Merkür'ü yirmi bir derece balıkta, ayı da yirmi bir derece başakta. Ay Merkür karşıtlığı var. Duygulara hitap eden bu sene onun için önemli bir sene olacak. Çünkü Akrep ve Boğa hattında tutulmalar var. Onun ev, aile, yerleşke hanesini ve kariyer hanesini tetikleyecek tutulmalar bunlar. Nisan-Mayıs aylarında gerçekleşecek ilki. İkincisi de sonbaharda Eylül-Ekim'de gerçek, Ekim-Kasım'da gerçekleşecek. Dolayısıyla bu iki dönemde önemli, gerçekten hayatında karar vereceği, ahenk taşlarının oynayacağı, radikal değişikliklerin yaşanacağı bir sene olacak onun için. Sıfır derece ikizlerde çıkmış, Pallas da burada. Dolayısıyla bu ikisinin göstergesi şu, gerçekten edepli, adaplı ve e, sınırları olan bir insan. Yani o sınırlarını, kendi otoritesini kendi belirlemiş ve bunun dışına da çıkmıyor. Yani kendi kurallarını koymuş hayatla ilgili. Bu kurallara iştirak edenler onunla birlikte yürüsün, iştirak etmeyenlerle de hani gönül bağımız kalsın ama çok da e, muhatap olamam durumunda. Kendine inananlarla devam etme, kendine güvenenlerle devam etme. Güven teması onun için çok önemli.
Arkadaşlık, hoş sohbet çok önemli. Yani arkadaş olamadığı, sohbet edemediği, kafalarının uymadığı bir insanla gönül bir bağına da giremez. Herhangi bir şeye de giremez. Onun için dostluk, güven duymak, bir sırrı anlattığında o sırrın paylaşılmaması çok önemli. Sırlara zaten aşırı önem veren bir insan. Satürn burada dördüncü evde sırlar yerinde çıktı. İnanılmaz e, geçmişten de getirdiği bir takım karmatik özelliklere sahip ve sırlara sahip bir insan. Şimdi e, Mehmet Arif Bey'in haritasında on iki rakamı var. Mars on iki derece Boğa'da. E, yirmi bir rakamı Merkür ve Ay burcu Başak, e, Merkür Balık'ta yirmi bir dereceden tam böyle birbirlerini kesiyorlar. Yani yirmi bir derecenin de önemi çok yüksek onun için, evet, yirmi bir ve on iki. Aynı zamanda yirmi üç rakamı. Üçün de çok sihirli bir rakam olduğunu e, düşünüyorum ben. Şimdi Castor diye bir yıldız var, M C C ile kavuşan sabit yıldızlardan. Castor yazarlıkla alakalı. Yani gene kitap yazması, kitap çevirmesi, eğitimsel konularda kitabı yayması da gene çok önemli. Çünkü o yazarlık vasfı da var kendisinde. Ama esas tutulmaların olduğu dönem Nisan sonu otuz Nisan ve on altı Mayıs'ta gerçekleşecek bir o dönem. Bir de ikinci gene e, kıstas sonbaharda olacak tutulmalar var. Ekim ve Kasım'da olacaklar. Çok farklı, çok farklı, çok değişik. Geçiş yılı aslında böyle bir şeylerin sarsılıp bazı düzenlerin değişeceği bir sene. Bazı böyle değişmez dediğimiz şeylerin değişeceği bir sene aslında. Tam ortadan ikiye kesen Kova ve Aslan'da da Mehmet Arif'in aksları var. Yani ikisi birbirine sanki böyle bir artı işareti yapıyor. Haritası akslar bazında evet yakın. Yani ikisinin de aksı Kova, karşısında Aslan var. Tepe noktası ikisinin de Akrep. Ee, evlilik yani ev, hane, yerleşke noktası ikisinin de Boğa. Yani birine böyle düz bir çizgi koyun. Elinizde bir sopa olsun. Böyle dümdüz tutun onu diklemesine. Bir tane de enlemesini tam ortadan kesin onu. İşte bu şekilde bir artı çiziyorlar. Yani e, bu kişi e, çok bilimsel, bilimle yoğrulmuş. Böyle güzel bir insan çıktı açıkçası karşımda. Evet, değişik, sıra dışı bir insan çıktı.